Merhaba arkadaşlar, Bekir ben. Bugünkü videomuzda göstereceğim işlem Google Play Store'un vermiş olduğu bir tane indirme hatasının çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bu hata nedir? Öncelikle kısa bir özet geçeyim isterseniz. Bu hata şöyle: bir uygulama indirmek istediğinizde ya da bir uygulamayı güncellemek istediğinizde indiriyormuş gibi görünüp ancak pause moduna geçmesi durumudur. Yani e, indiriliyormuş gibi görünüyor ancak bir indirme işlemi falan görünmüyor. Öylece kalıyor. Hatta ben bunun e, benim telefonumdan bir videosunu çektim. İsterseniz onu izleyelim. Daha sağlıklı olacaktır. Şöyle ben videoyu başlatayım. Şimdi şöyle Google Play Store marketine girdim. Şu an e, bende görünen uygulamalar görünüyor. Bir tane uygulamayı güncellemek istemiştim. E-Devlet uygulamasına girdim. Daha önce de tıklamıştım bu arada. İndiriyormuş gibi görünüp bakın yukarıda ok işareti var. İndirme işareti. Heh, bakın şu an göründüğü gibi pause modunda görünüyor şurada. Pause modu. Bu şekilde kalıyor. Ve şimdi tekrar e, güncelle butonuna tıklayacağım. Evet. Şu anda güncelle butonuna tıkladım. Kabul et dedim. İndiriliyor dedi. Şu yukarıdaki oka dikkat. Gidip geldi, gidip geldi. O şekilde kaldı. Yine pause moduna geçti. Hatamız bu. Ben bunu e, acaba güncelle dediğimden dolayı mı ya da uygulama güncellemek istediğimden dolayı, dolayı mıdır diye düşündüm. Bir de bende olmayan bir uygulama indirmek istedim. Onu denedim. Bakın şu anda onu deniyorum. Yine aynı şekilde sol üst tarafta bulunan ok işaretini gördünüz. Gidip geldi ve yine pause moduna geçti. Aynı şekilde. Yani bu e, sadece güncellemede değil, normal bir uygulama indirmek istediğinizde de aynı problemle karşılaşıyoruz. Şimdi bu hatanın çözümü nedir? Bunu ben size kendi telefonum üzerinden göstereyim. Şöyle. Şimdi bu hatanın çözümü menüden ayarlar. Şu anda bilgisayar üzerinden açtığım için telefonu biraz ağır arkadaşlar. Evet. Ayarlardan depolamaya tıklıyoruz. Depolamadan tercih edilen yükleme konumunu giriyoruz. Burada ya dahili depolama alanını işaretleyeceğiz ya da sistem karar vermesine izin ver seçeneğini işaretleyeceğiz. Bunlar ikisi de problem yaratmaz. Ancak kaldırılabilir S D kart yaparsanız bu problemle karşılaşma olanağınız yüksek olacaktır arkadaşlar. O yüzden S D kartı seçmeyin. Eğer hafıza probleminiz varsa, yeterli alan e, probleminiz varsa onu isterseniz dahili depolama alanı seçerek indirin. Daha sonradan tekrar hafıza kartına zaten taşıyabiliyorsunuz. Bunu bu şekilde işaretledikten sonra bırakıyoruz ve bu şekilde telefonu resetlediğimizde problem çözülmüş olacaktır arkadaşlar.
Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi işaretleyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.